Bir avuç üzümle sağlığınıza mucizevi bir dokunuş yapmaya hazır mısınız? İşte üzümün şaşırtıcı faydaları. Üzüm, vücudumuzdaki serbest radikallere karşı savaşarak hücrelerimizi koruyan güçlü antioksidanlar içerir. Bağışıklık sistemini güçlendiren C vitamini bakımından zengindir. Kalp sağlığını destekleyen doğal bileşikler içerir. Sindirimi destekleyen, bağırsak ve mide sağlığını koruyan lif bakımından zengin bir meyvedir. Doğal şekerler ve karbonhidratlar bakımından zengin olan üzüm hızlı enerji sağlar. Üzümde bulunan antioksidanlar cilt sağlığını da destekler. Göz sağlığını koruyan lutein ve zeaksantin gibi antioksidanlar içerir. Beyin fonksiyonlarını iyileştirir ve hafızayı güçlendirir. Kısacası üzüm hem lezzetli hem de sağlık dolu. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.